Biliyor musun? Sonuçta bu ürünlerin herhalde çoğu ithal geliyor.
Öyle.
Yüzde kaç?
%70'i ithal.
%70'i ithal.
70'i ithal.
Büyük bir çoğunluğu yine.
Yani tabii bu israf.
%70 ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam.
Şimdi ben geçen programda da söyledim. Türkiye'de birçok şeydeki yapılan israf dünyanın birçok ülkesinde yok. Yani hem sıkışık diyoruz ama zaman da dahil olmak üzere çok hoyratça kullanıyoruz. Yani aynı ürünü bilinçli kullansak 15 sene, 20 sene, değil mi? 30 sene tabii hiçbir şey olmaz.
Evet, tabii katılıyorum. Katılıyorum. Paslanmaz hiçbir şey olmaz.
30 sene kullanabileceğimiz ürünleri
Ama düzgün kullanırsan.
Tabii.
kendisi de iyi biliyor.
Tabii.
Ben de çünkü üyelerimi ziyaret ediyorum.
Senesi yok.
5 senede atabiliyorsun.
Paslanmazın senesi yok.
Ya israfı düşünebiliyor musunuz? Diyelim biz 3 milyar dolar ödediğimiz yerde rakamlar yıllık düşünün ya da biz belki de 1 milyar dolar ödeyeceğiz. 1,5 milyar dolar ödeyeceğiz. Ama memleketimizin kazancını düşünün. Bunun iş kaybı, ürün kaybı, zaman kaybı. Bu bütün ürünlerimizde var. Restoran ve lokantacıların maalesef böyle. Bu masa örtüsünden tutun, iş elbisesinden, çataldan, kaşıktan, tabaktan tabağa atıyor. Gereksiz bir ilaca tabak gidiyor. O tabağa işte iyi bir bulaşıkhane kursa günde belki 2 tabak kırılacak ama maalesef şu anda restoran lokantalarda 2 tabak kırılması gereken yerde bakıyorsun günde bir sürü 15-20 tabak kırılıyor ve hep tabakların, bardakların gidiyorsun, görüyorsunuz.
Ağızları köşeleri gider.
Köşeleri kırılmıştır restoran, dikkat edin. Bu milli servet. Ama iyi bir bulaşıkhane kursa ve iyi bir tabak yıkama sistemi kursa bu kırıklar olmayacak. Senede 3 milyar veriyorsa, 3 yeni YTL veriyorsa aslında 2 lira vermesi gerekiyor tabağa.
Evet.
Ama eğitim ve almadığı için, işine iyi organize olamadığı için, kurumsallaşamadığı için tabağa 3 lira veriyor. Bakın bu yani kazancın ama genel böyle.
Çok ufak bir şey gibi gözüküyor ama genel bazda bakıldığında
Genel böyle. Genel ürünlerle ilgili Yavuz Bey tabii daha iyi görüyor.
Evet.
Daha benim kendi restorantımda geçen hafta bir ay oluyor değil mi?
Evet.
Çağırdım. İşte bir sorun vardı tezgahta, tabakta. Uğraştık ve çözdük. Yani
Tabakların altlarının siyah olması.
diyelim ki tabakların altı siyah oluyor. Niye oluyor? Bu sorunlarımız o kadar çok ki sonuçta restoran ve lokantalar bir süre sonra bakıyoruz ki şu anda %70'i için söyleyebiliyorum, para kazanamıyor.
Evet.
Ama ürün giderleri çok fazla. Baharatı nasıl saklayacağını bilemiyor.
Evet, aslında o daha ciddi bir sorun. Yani tabii ki tabak çanak da önemli ama hani asıl kullanılan malzemeyi bilmiyorsanız.
Yani eti nasıl saklayacağını, yani bir benvaride yani sıcakta işte 60 derecede mi durması lazım?
Nerede kolay
Etin dolapta artı 4'te mi durması lazım? Dondurucuda eksi 18 çekirdek ısının 5 mi olması lazım gibi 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 bir sürü noktada bilgi eksikliğimizden dolayı işletmelerimiz kaybediyor.
Evet.
Sonuçta da Türkiye kaybediyor.
Yani evet.
Tüme varım yöntemiyle bakıyoruz. Peki programımızın sonuna geldik. Eklemek istediğiniz, şimdi taleplerinizden birini öğrendik. Eğitim istiyoruz.
Biz restorançılar olarak paslanmazcılardan ve ben burada bütün restorançı ve lokanta kafeteryacılara duyuru yapayım.
Selim Bey'den eğitim.
İş yaptırdığı paslanmazcı olsun, tabakçı olsun, kim olursa olsun muhakkak eğitim istesin. Sen bu işi yaptın, gel bana eğitimini ver. Sen bu işten para kazandın. Ve bana yazılı prosedürünü bırak kardeşim. Ben bu ürünü nasıl kullanacağım?
Evet. Yurt dışından gelen birçok üründe de zaten yabancı dil oluyor ve
Yapması istemesi lazım. Aynen öyle.
Evet, evet, evet.
anlayamıyorsunuz, okuyamıyorsunuz. Mesela sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Buraya bir saplama yapayım ben de. Şimdi yurt dışından getirmiş olduğumuz malzemeleri zaten satan distribütör de bilmiyor.
Buyurun.
Onların yanında aşçıları oluyor, danışmanları oluyor, o bilgileri veriyorlar. Biz de bu arkadaşlardan faydalanıyoruz. Hepsini zaten gönderiyoruz, eğitim veriyorlar. Aşçılık eğitimini veriyorlar, pişirme cihazları tanıtımını, gazı nasıl kullanacağımızı. Biz daha henüz gazı yeni öğrenmeye başladık. Biz ilk taştan gelen doğal gazı yeni öğrenmeye başladık. Bizim sektörde çok kişi bilmiyor, evlerde de öyle.
Evlerde de öyle biliyor artık.
Çok büyük sıkıntılar var aslında çoğu yerde.
Geçen İGDAŞ açıklama yaptı.
Aman Allah'ım.
Aynı döneme göre %10 tasarruf olmuş. Niye? Evde su ısısını, kombiyi diyelim, su ısısını sonuna kadar açıyor. Su sürekli 90 derecede duruyor. Ama suyu kullanıyorken soğuğu da açıyor. Bu sefer 30-40 derece ısı. Ama normal kullanımı 40 derece ise kombi 40 derecede dursa ciddi bir tasarruf oluyor.
Yani.
Restoran, lokantada da öyle. Bugün satması ortalama standardı günlük 10 kilo mercimek kaynatması gerekiyorsa hafta içi diyelim bu 7 kilo belli. Ama usta hep 10 kilo kaynatıyor. Yani
Ama bunun ciddi bir zarar
Evet,
tabii
olacağı ve çok
evet.
böyle zaten biz bunun eğitimlerini veriyoruz tabii.
ufak ufak yani dağları oluşacak.
Sonuçta ne oluyor? Hem mercimek israf oluyor hem de yarım saatte olacak iş 40 dakika enerji gidiyor. İyi nohut, mercimek kullanmıyor diyelim. O mercimek yarım saatte olması gereken yerde bir saatte pişiyor.
Tabii ki.
Enerji kaybını düşünün. Yani genel anlamda çok ciddi eksikliğimiz var maalesef ki bu gerçek. Ha bunu da artık yavaş yavaş söyleye söyleye.
Yani inşallah. Evet işte buralarda programlarda tartışa tartışa.
Yani biz bakliyatçıdan da alıyorken bakliyatçının da bize bunun ne kadar pişeceğini, şöyle olduğunu anlatması lazım.
Tabii ki buradan da
Başkan ben gazı açtım, sen getirdin gaz yapan mercimekten bahsettin.
Ya bilen tabii ki var.
Ben size şimdi gazı, <laughs> gazda büyük sıkıntı var.
Gaz işte, gaz işi de öyle.
Paslanmaz içinde büyük sıkıntı var. Neden büyük sıkıntı var? Bilmeyen kişiler, kullanmayı bilmeyen, gazı kullanmayı bilmeyen, cihazları kullanmayı bilmeyen, <clears throat> dediği gibi başkanımın ustalarımızın bilgisizliğinden kaynaklanan sıkıntılar. Bunlara da biz tabii her zaman açığız. Kim ne zaman isterse de ders vermeye de hazırız.
Peki çok teşekkür ediyoruz programımıza geldiğiniz için. Sevgili izleyiciler, Restoran Dünyası programının bu haftada sonuna geldik.
Programı Sayın Ramazan Bingöl'le yaptık. Türes Başkanı ve konuğumuz Kartal Endüstriyel Mutfak Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Selim Özdemir'di. Hem firması üzerine konuştuk hem sektördeki sorunları genel bazda değerlendirdik. Evet, önümüzdeki haftada farklı konu ve konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.